Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirleriyle hangi dilden günaydınlaşıyorsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Paris Louis, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Utro, yora gel Tuvamenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah El Hayır, Boreda, Habari, Dillam, Şvido, Bisal, Dogina. Nihao, Buenos Dias, Aloha. Ne diyorsanız. Günaydın. Ee, bu sabah yayınımız çok uzun sürmeyebilir. Baştan sizi uyarayım. Ee, Twitter'da bir arıza var. Sizler de hissettiniz mi bilmiyorum ama özellikle mobil cihazlardan değil bilgisayarlardan girdiğiniz zaman Twitter doğrulama kodunda sıkıntı yaşıyor. Hesapların açılışında. O yüzden daha erken bitirmek zorunda kalırsak lütfen şaşırmayın gerekçesi tamamen budur. Çünkü bakın şu anda oldu mesela periskop üzerinden böyle bir bağlantı sıkıntısı var. Biz YouTube'dan devam edeceğiz. YouTube'u da mümkün olduğunca hatta böyle bir durumda aklınızda olsun. Biz YouTube'dan devam edeceğiz. Onu da mümkün olduğunca kısa keseceğiz eğer böyle olursa. Çünkü çok uzak ya yani uzak mesafelerden seyreden izleyicilerin pek çoğu aslında e, periskop üzerinden seyrediyor. Yayın o yüzden kesiliyor. Burayla çok alakası yok. E, tamamen Twitter bağlantısıyla ilgili bir sıkıntı yaşanıyor. Sizler de yaşadınız ya da bundan sonra yaşayacaksınız gün içinde. Çok ciddi bir sıkıntı var Twitter'da. Ee, bağlantı kurmakta zorlanıyor. Periscope'da bir Twitter uygulaması olduğu için ve şu anda kullandığımız arayüzde ikisine beraber yayın yaptığı için muhtemeldir ki böyle bir sıkıntı olabilir. Dediğim gibi bir kez daha uyarayım. Bu aynı zamanda böyle bir şey olursa zaten yayın daha kısa tutulacak. YouTube üzerinden ben hemen videoyu yükleyeceğim. Herhangi bir sıkıntı olmayacak, merak etmeyin. Ee, ne oluyor, ne bitiyor, elimizde ne var, neler yaşıyoruz derseniz valla. Koronavirüsten hayatını kaybedenlerin sayısı 649'u buldu Türkiye'de. 649 kişi. Ama aşağıdan yayını paylaşınlar da yapabiliyorsanız hatta dinleyelim. Ama ben hala Twitter'ı açamıyorum mesela. Buradan yayınla bağlantılı. E, ee, Twitter'ı hala açamıyorum. Takılıyor, tekliyor. Değişiyor şu anda. Mobil cihazdan da bir yandan kontrol ediyorum. Twitter evet onda bir arıza var. Muhtemelen göreceğiz gün içinde. Ama dediğim gibi ben hani son kez söyleyeyim de. Yayını o yüzden paylaşamıyorum. Şimdi bizim bugün konuşacağımız konu, e, dün biliyorsunuz gece saatlerinde bir duyuru yapıldı. Denildi ki, Cumhurbaşkanı Erdoğan ki Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı'dır kendisi biliyorsunuz, e, gazeteci Fatih Portakal hakkında suç duyurusunda bulundu. Suç duyurusunun gerekçesini henüz çok fazla bilmiyoruz ama e, anlayabilmek mümkün. Çünkü yapılan son... İki ulusa sesleniş konuşması ki açık yüreklilikle söylemek lazım. İkisinin de ulusa seslenmekle falan alakası yok. bayağı bildiğiniz çarşamba günleri yapılamayan grup toplantısı yapılıyor. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi seçmenine sesleniliyor orada çok net bir şekilde. Ee, orada çıkan sonuçlarla söylem, söylemlerin giderek vatandaşa daha sert yüklenmesiyle birlikte e, Fatih'in kurduğu bir takım cümleler. Sosyal medya üzerinden paylaşımlar işte mevduatlara yönelik falan. Bakın önce bir kere şunu düşünelim. Şunu aklınıza getirin. Biliyorsunuz burada iki yıldır yaklaşık e, Türkiye'nin çok ciddi bir ekonomik kriz yaşadığını söyleyip bunun örneklerini nasıl yaşandığını falan anlatmaya çalışıyorum insanlar. Çok fazla iktidar çevreleri içinden bakarsanız aslında çok fazla bunu umursayan insan yok. Ama yaşadığımız kriz öyle bir şey ki o kadar gerçek ki insanların hayatlarına bir şekilde dahil oluyor kiminin evine işsizlik olarak giriyor, kiminin evine hayat bağlı olarak giriyor. Türkiye'nin bir kısmı hiç sallamıyor bu, şey, bu işi. Sonra bir domates, patates, soğan fiyatlarında bir dalgalanma oluyor. Herkes yandım anam diye bağırmaya başlıyor. Bu aslında krizin bal gibi, buz gibi, boru gibi göstergesi. Hiç değişmeyen bir şey bu. Ama bunun ötesinde hepimizin ısrarla korumamız gereken bir şeyler olduğundan bahsediyorum. Ve çok sık söylüyorum bunu. Bazılarınız hatta bayılttığımı falan yazmışlardı daha önce. Hayır öyle değil. Burada bu sistem içinde hepimizin ekonomik gerekçelerle korumak zorunda olduğumuz bir takım sektörler var. Bankacılık bunların başında gelenlerden biri. Niye? Türkiye'de e, en zayıf aslında kitle davranışlarından bir tanesi tasarruf etmek. Her zaman böyle görülür. Bundan önceki iktidarların da bu iktidarın da 20 yıldır sürekli olarak söylediği şey budur. Aklına ilk bir şey geldiği zaman bir şey yapacağı ve para kalmadığı zaman hemen yastık altını patlatmaya çalışır. İşte döviz fiyatını dengelemek altın fiyatını dengelemek falan için yastık altında insanların parası vardır vardır. Dar gün için, zor gün için, kefen parası deyin, oğlanın nişan parası deyin, kızın çeyizi deyin, ne derseniz deyin. Ama üç beş bir şey atılır var olanlarda. Ve bütün iktidarlarda buna sulanır. Ama şimdi ortaya çıktı ki bu iktidarın halkın parasını istemek dışında bir çaresi yok. İki yıldır burada söylediğimizi sokaktaki insan da anlamak zorunda kaldı artık. Çünkü onun da hayatına dahil oldu bu hikaye. Neydi yaşadığı onun da aynı şey para yok. Kimse de para yok. E para olmadığı zaman o zaman bu işi çevirebilecek bir şey yapması lazım devletin. İyi de devletin de parası yoksa ne yapacağız? Devletin gözü senin paranda. Fatih'in söylediği burada aslında Erdoğan'ın tarih bilincinin çok uzağında olduğunu defalarca gördüğümüz. Türkiye'yi tek başına yöneten kişinin ki gerçekten hani tarih bilgisi hakikaten çok kötü gerçekten kötünün de sadece bir takım ezberlere dayanıyor bir takım insanların anlattıklarına dayanıyor falan tarih bilgisi değil o hani birilerinden duyum tarih duyumu diyebiliriz belki. Onların üzerinden getirip tekalifi milliye işi yaslaması ve bundan hareketle yurttaşların da tıpkı Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi zor günlerde devlete yardıma çağrılması. Yalnız bu işin çok ciddi sıkıntılı bir yönü var. Çünkü dün sosyal medya üzerinde gördünüz mü bilmiyorum bir grup aptal düz aptal bakın düz aptal diyorum. Yani bozulan bozulsun alınan alınsın Erdoğan'ın sözlerindeki mesela o silahların toplanması hikayesini bile tamamen kıçından anlayarak silah mı topluyorlarmış diye sosyal medya üzerinde gezinmeye başladı bilinçsiz kitle böyle algılarken diğer taraftan insanların üst üste ikinci kez kullanılmasından kıllanması gerçekten sizce çok mu saçma? Kimse kusura bakmasın ama bence değil. Siz boş yere abuk sabuk kullanıyorsanız insanlar kıllanır. Çünkü çünkü tekalif hani dün anlatılan işte o maddesini çok kısaca özetleyeyim falan filan denilerek söylenen şeylerin tamamı aslında kendi kitlesine yönelik sözler değil. Biz ulus olma bilinciyle hareket edeceğimiz yerde yani tasada ve kıvançta birlik olmak yerinde yerine her zaman için kıvançta AKP'liler kendileri birlik her şeyin iyisini onlar yapıyor. Tasa olduğu zaman hep beraber bölüşüyoruz. Niye? Kar zarar ortaklığı gibi düşün. Kar olursa benim zarar olursa hep birlikte üstleniyoruz. Ama böyle saçmalık olmaz ki insanlardan sürekli bir şey istiyor ve karşılığında bunun mesela tekalifi milliye gibi bir şey öne sürüyorsanız o günün koşullarında anlatmak zorundasınız. O günün koşulları içinde Mustafa Kemal Atatürk'ün Böyle bir planı yaparak yurttaşlarında on yıllardır savaşan evlerinde gerçekten çok az erzakı olan üstünde başında çok şey olmayan insanlardan Türkiye'nin tüccarlarından var olan tüccarlarından ellerindekilerin belli bir bölümünü sonradan geri ödenmek kaydıyla alması bugünle kıyaslanabilecek bir şey değil. Bu tamamen tarih bilincinden kopmak tarihi hiç anlamamak daha doğrusu bir adım öteye geçelim tarihi bilinçli olarak kötüye kullanmak bu. Çünkü bir insan evladının çıkıp şu soruyu sorması gerekir bunun ardından. Bir dakika, bir dakika. Biz madem böyle diyoruz. O zaman şunu da anlatalım. Mustafa Kemal bunu toplarken yani insanlardan kurtuluş savaşı için son akçelerini de bölüşmelerini, son kıyafetlerinin belki çarığını belki mintanını isterken, insanların evlerindeki ekmeklerin dörtte birini alırken başka bir planı vardı. Onları iade ettiği dönemde daha iyi bir hayat tarzı sağlayabilmek. Sizin var mı böyle bir iddianız? Yayının başında anlattığıma gelin. Yayının başında anlattığıma gelin o zaman. Sizin tarih bilinciniz yok ki. Tamamen tarihi kopartılmış bir şekilde insanlara sunuyorsunuz. Ve bunun gerçeklikle bir alakası yok. Ve bir tek insan evladı çıkıp şu soruyu sormuyor ya. Bir dakika ya bir dakika. İşine geldiği zaman İki ay yaş deyip aşağılıyorsun. İşine gelmediği zaman, başka yerde kullanacağın zaman Atatürk de merhum Mustafa Kemal de merhum Gazi de yaptı dediğin insan ölmeden önce bütün servetini bulsa verdi. Şimdi burada durup hep beraber konuşmak zorundayız. Hiç kimsenin bir yere kaçma şansı yok. Madem siz çıkıp kitlelerin önünde tekalifi milli anlatır gibi görünüp ulusa sesleniş konuşması aldı altında. Ulusa yükleniş yapıp bir grup toplantısı konuşması sunuyorsunuz. Bunu da konuşacağız. Bir dakika. Hiç kimsenin kaçma şansı yok. Bugün siz onun mirasının bir bölümünün peşindesiniz mesela. İş bankası hisseleri. Niye? Niye soruyorum işte. Niye? Atatürk Orman Çiftliği'nin talan edilmemiş tek bir noktası kalmadı. Atanın mirası. Madem bunu konuşacağız. Saçma sapan bir yerden tutturup tekalifi milli anlatıyorsunuz insanlara. O zaman bunları da konuşacağız. Yapabilir misiniz mesela? Siz şahsi servetinizi bu millete bağışlayabilir misiniz? Ya da bağışlamayı düşünseniz sizin kafanızdaki millet kim? Mesela sizin kafanızdaki milletin içinde size oy vermeyenler var mı? Sakın doğruyu söylemekten korkmayın. Yok. Yok biz defalarca balkon konuşması falan izledik. Yok. Karda siz ortaksınız. Zararı hep beraber bölüşüyoruz. Ama böyle bir ortaklık olmaz. Hiç kimsenin böyle bir ortaklığının devamı için size destek vereceğini falan düşünmeyin. Farkında mısınız bilmiyorum ama son dönemde söylediğiniz vatan hainliği lafı hiç tutmuyor. Çünkü insanlar sizin öngörüsüzlüğünüzün aslında toplumsal anlamda nasıl bir götürüsü olduğunu fark ediyorlar. Dün bu ulusa yükleniş konuşması her konuşmanın içinden ulusa denen bir şey çıkıyor çünkü. Para ver. Sen bana işte para ver. Öbür taraftan git kredi al bankacılık sistemini güçlendir falan. Hep ulusa yükleniş çıkıyor bunların içinden. Ama söylediklerinin içinde öyle bir başlık var ki ben kusura bakmayın da çok net bir şekilde yuh artık dedim ya. İstanbul Atatürk Havalimanı hani niye kapatıldığı konusunda sadece şahsım istedi onu biliyoruz. Orası bin yataklı bir hastane haline getirilecek. Ya kardeşim bunu söylüyorsunuz. insanda bir parça utanma olur. Der ki bu bundan neredeyse 20 gün önce eee özür dilerim 10 gün kadar önce 26-27'siydi hafızam beni anlıyorsa çünkü burada da konuştu. Bur bundan 10 gün önce Ekrem Mamul tarafından gündeme getirilen bir şey. Bir adam çıkıp aynen bunu söyledi. Ya kardeşim onu saatil duruyor. Bak bütün büyük devletler yaptı bunu. Amerika yaptı. Fransa, İngiltere hepsi yapıyor. Almanya hepsi yapıyor. Biz de yapalım. Açık hava hastanesi yapalım. Çünkü ihtiyacımız olacak. Bunu düşünmek için çok zeki olmaya falan gerek yok. Dün kendi fikriymiş gibi anlatıyor bunu mesela Tayyip Erdoğan. Onun fikri mi? Olamaz ki. Mümkün değil. Tarihi bağlamından kopartıp böyle anlatan bir insanın böyle bir fikri olamaz. Bugün emeklilerin bir kısmı bin liralık bayram ikramiyelerini aldı. AKP'nin fikri değil ki bu. AKP'nin fikri değil. İki bayramda da iki dini bayramda da insanlara biner lira ikramiye verilmesi hatta o zaman iki bin liraydı. Bin beş yüz liraya düşürüldü sonra CHP'nin projesiydi. Siz bir kere duydunuz mu ya evet bunu da muhalefet yaptı ama iyi projeydi biz de destekledik dediğin. Ama söylemi dinleyin AKP'lilere yönelik yapılan o bütün ulusa yükleniş konuşması boyunca... ...muhalefet düşmanlığı var sürekli. E ama gün bugün değil ki bizim bunu konuşmamız gerekmiyor. Bugün hani birlik günüydü. Hani tasada ve kıvançta bir olacaktık, birlik olacaktık. Hani yapacaktık bunu siz söylüyorsunuz işinize geldiğinde. Ama şimdi duruyorsunuz mesela. Dün yapılan ulusa yükleniş konuşmasını izlediniz mi bilmiyorum. 10 emiri, Tekalifi Milliye'nin 10 emirini anlatırken o günün tarihi koşullarının tamamen bağlam dışına çıkarıldığını gördük biz. Niye? E öyle anlatmak lazım. Çünkü insanlar o günün savaş koşullarını, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin çok büyük bir bölümü inanmıyor ki. Destekçilerinin çok büyük bir bölümü inanmıyor. Ya burada hiç kıvrılacak bir şey yok kardeşim. Tarihi bu adamları öğreten fesli deli çıkıp keşke Yunan kazansaydı bu savaşı demedi mi? Ben hatta burada konuştuğum zaman içinizden bazıları bozuldunuz deliniz ki bir dakika ya bu Yunan ifadesi hiç yakışmıyor. Ben de söyledim ki kusura bakmayın bari savaş koşulları içinde kusura bakmayın sizi de yendik ve denize döktük çok özür dileriz diye tazminat ölecektik. Yapılan farklı bir şey değil ki fesli bir delinin anlattığı tarihle sokuşturulan saçma sapan kırık kırpık abuk sabuk şeylerle uğra uğraşıyorlar şu anda. Bunun tarihle bir alakası yok. Hiç yok hem de. Böyle tarih olmaz. Böyle tarih bilinci de olmaz. Oluşturamazsınız ki Tarihin parlak yönlerini işinize geldiği zaman alacaksınız. Tarihinizin parlak yönlerini. Ondan sonra işinize gelmeyen bölümleri yok gibi davranacaksınız. Siz tekalifi milliyi anlatıyorsunuz insanlara. Yani halkın son kuruşuna kadar devletiyle bölüşmesini istiyorsunuz. Geçmişte yaptın diye. Ama siz yaşam koşullarınızı halkla eşitlemiyorsunuz ki. O günün koşullarında Türkiye Cumhuriyeti'nin en lüks binalarını düşünün. Mesela hiç kimsenin aklına Çankaya Köşkü gelmez değil mi bunu söylerken? Çankaya Köşkü gördünüz mü bilmiyorum ama ya gerçekten bugünün koşullarında düşündüğünüz zaman çok böyle zavallı bir yer kalır. Zavallı bir yer. E siz bir yandan bunu yapıyorsunuz. Bir yandan toplumun tamamına bölüştürüyorum dediğiniz şeyler aslında toplumun bir kısmı için geçerli. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 3. yargı paketi görüşülecek. 3. yargı paketinin içinde Aladağ'da 11 kız çocuğunun cayır cayır kaçak bir kursta yanmasının haberini yapan insanlar için özgürlük ihtimali yok biliyor musunuz? Ama o kursu yapanlar için özgürlük ihtimali var. E ben şimdi size soruyorum. Böyle yargı olur mu? Böyle adalet olur mu? Tren faciası içinde küçücük çocuğunu mezara vermiş bir annenin 2 yıldır yürüttüğü çabaya ilişkin tek bir cümle yok. Ama orada o suçla ilgili olarak hayatlarında şu kadarcık bir değişim olmayan insanlar için af var içinde. Organize suç örgütü liderleri için af var. Uyuşturucu suçluları için af var. Ve şimdi deniyor ki hep beraberiz. Ya hep beraber falan değiliz kardeşim. Değiliz. Biz hep beraber değiliz. Önce onu bir yere koy. Eğer hep beraber olacaksak. Bakın Semir Hanım yazmış Semir Afaki. Dün İspanya'dan ben gece saatlerinde geldikten sonra okudum. İspanya hükümeti sadece İspanyol vatandaşı olmak gerekçesiyle yurttaşlarına maaş bağlayacağını anlattı dün. Sadece vatandaş. Çünkü temel bir ihtiyaçlar felsefesinin bitirilmesi gerekiyor. Bizde yok. Bizde yok. Ve bunu söyleyen insan çıkıp utanmadan diyebiliyor ki hadi bakalım pamuk eller cebe. Sonra Sonra bunların haberlerini yapan, yazan, anlatan insanlar haklarında suç duyurusuyla uyanıyorlar. Diyorlar ki bir dakika ya Allah Allah Cumhurbaşkanı benimle ilgili suç duyurusunda bulunmuş. Ne yapmış olabilirim ki? Ben bunun üzerine Fatih Portakalın o attığı tweeti inceledim. Ee, ya doğrusunu isterseniz tweet çok saçma. Hakikaten çok saçma. Yani anlamadan atıldığı çok belli. Çünkü bu tarz insanların çok rahat söylediği, çok kolay anlattığı. Hani böyle ben de anlarım ya ne var ki falan diye söyleyebileceği ama aslında ekonominin bir bilim olduğu gerçeğini reddeden çıkışlar. Bankalardaki işte mevduatlara el mi konulacak, ot mu olacak, çöp mü olacak? Ya bunlara gerek yok kardeşim. Oraya gelmeden bu işin saçmalığı çok rahat anlatılabilir. Ama velev bu denilmiş olsa bile bu suç duyurusu gerektirir mi sizce? Eğer suç duyurusu gerektirecekse mesela Yıllarca bakın deminden beri konuşuyoruz. Siz insanlara tekalifi milli anlatıyorsunuz. Televizyon ekranına çıkmış bir deli, bir deli, düz deli. Keşke Kurtuluş Savaşı'nı Yunan kazansaydı dedi. Ağzınızı açıp bir şey demediniz mesela. Bundan daha mı öte bir şey bu? Koskoca bir tarihi bölümü reddetmek demek bu. Her gün kadınları aşağılayan, kadına yönelik şiddeti bir kenara atan binlerce çıkış duyuyoruz. Başka bir psikopat var bir şizofren. Bunu ben söylemiyorum bakın ruh, ruh hekimleri söylüyor bunu. Düz şizofren bu adam diye. Çıkıp ağzından salyalar saçarak Atatürk'e, annesine, Mustafa Kemal'in ardından gidenlere ana avrat sövüyor herif. Ana avrat. Hakkında hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Bu ülkede yıllarca sümüklü bir vaizi televizyon ekranlarında, gazete köşelerinde, radyo yayınlarında kütür kütür ananlar, takla atanlar, elini kolunu yalayanlar, kirli donuna plonjon atanlar el üstünde taşındı. E ben şimdi size soruyorum kardeşim biz niye yaptık o zaman bunları? Madem birileri çıktığında bir dakikaya bak şöyle bir şey yapalım. Neden Atatürk Havalimanı'nın arazisini Amerikalıların yaptığı gibi, Fransızların yaptığı gibi, Almanların yaptığı gibi neden bir açık hava hastanesine çevirmiyoruz? Bunu söylüyor. 10 gün sonra sanki kendi fikrilmiş gibi. O gün bunu söyleyenlerle ilgili takla atanları düşünün. Hatalı çıkış yapanlar. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak denilenler. Ve ardından bugün gelinen yerde hadi lan oradan diyen insanlar reisleri öyle söylediği için evet ya artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyor mesela. Niye? Niye? Biz ulusa yükleniş konuşmalarında sadece kendimizle ilgili görev çağrısını görüyoruz. Ve bilmiyorum siz ne hissediyorsunuz ama bende yarattığı etki hep aynı. 1982 anayasası. Hani o zorunlu gönüllülük esasıyla, faşist cuntanın baskısıyla, halkın çok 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 büyük oranıyla oyunun oranıyla kabul edilmişti ya düz faşist bir anayasa hala kullanıyoruz düz faşist bir anayasa onda 82 anayasasını tanımlarken en çok kullanılan cümle hak yoktur ödev vardır cümlesi tekrar başımızda iyi de siz iktidara gelirken o anayasalar mücadele için geldiniz insanlara bunu söylediniz biz bundan yana değiliz bunu kapatacağız Böyle bir şey olmayacak ne oldu ne değişti hayatımızda? Televizyon ekranlarından konuşma yapıyorsunuz. Hiçbirinde bu ulusun tamamı yok. Sadece sizin seçmenliğiniz var. O ulusa yükleniş konuşmalarının yüklenme bölümü bizlere, yani size oy vermeyenlere, ulus bölümü sadece partinize yönelik. Ama böyle bir şey olmaz ki. Anayasanın 104. maddesi sizin cumhurbaşkanlığı görevinizi, ödevinizi böyle tanımlamıyor. Hani hak yoktur, ödev vardır bölümü var ya, sizin ödeviniz de bu. Ve böyle baktığınız zaman bu işin sorumlusu, suçlusu gazeteciler gibi davranıyorsunuz. Bunun gerçekten hani hakikatle hiçbir alakası yok. İnsanlar baktığı zaman görüyor. Cezaevindeki gazetecilerin tamamı bugün söylediklerinizin yalan olduğunu yazdığı için orada. Yalan çünkü söyledikleriniz. Düz yalan hem de. Hiçbiri tutmuyor. Ve bunu söylemekten insanların vazgeçmemesi canını sıkıyor. Farkındayım. Yapacak hiçbir şey yok. Canınız istediği kadar sıkılsın. Çünkü ne olursa olsun herkesin gördüğü, herkesin bildiği bir gerçeklik var. Türkiye sıkıntı yaşıyor. Gerçekten büyük bir sıkıntı yaşıyor hem de şu anda. Ekonomik anlamda bir sıkıntı yaşıyor. Siyasetsiz kalmanın sıkıntısını yaşıyor. Çok ciddi bir sıkıntı var hem de. Ve böyle bakıldığı zaman sizin yaptıklarınızın saçmalığı daha fazla görülüyor. Ulus, sizin partilileriniz, ödemeyi yapacak olanlar, biz sıradan yurttaşları bu ülkenin tamamı ama iyiliğini, sefasını sürecek. Hani Ahmet Kerem'in o şarkısında olduğu gibi cefasını biz çektik, sefasını biz süreceğiz diye vallahi cefayı biz çekiyoruz, sefasını bizim olmadığımız bir gruba sunuyorlar. Üstelik altın tepsinin içinde. Ama bunun inanılır hiçbir yanı kalmadı. Ve siz gazetecileri suçlayarak hiçbir yere ulaşma şansına sahip değilsiniz. Bugün mecliste görüşülecek yargı paketi de tamamen bu söylediklerimin içindedir. Herkese çok teşekkür ediyorum. Yayın sıkıntılı benden kaynaklanmıyor. Yayının başında anlattım ama zaten insanlar geldi YouTube'a orada gördüler. Ee, Twitter'dan kaynaklanan bir şey bu. Periskop Twitter'ın uygulaması biliyorsunuz. Bugün Twitter'ın e, sabit bilgisayarlarda hesap açması çok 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 sıkıntılı. Gün içinde muhtemelen bütün dünyada yaşandığını göreceksiniz. Büyük bir arıza var Twitter'da. Ondan kaynaklandı ama biz YouTube üzerinden yayınımızı yaptık ve zaten birazdan da ben hemen videosunu da yükleyeceğim YouTube kanalına. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. İyi ki dünyanın bir yerinden aynı şeye inanmadığımızı bilmenize rağmen geliyorsunuz buraya. Evet bizim hayatlarımız çok farklı ama bunun bir önemi yok diyorsunuz. Gerçekten öyle. Biz farklı şeylere inanıyoruz. İnançlarımız, inançsızlıklarımız bile farklı. Etnik kökenlerimiz, cinsel yönelimlerimiz gibi. Çünkü bizi ortaklaştıran şey bunların hepsinin çok ötesinde bir şey. Koskoca bir vatan. Bir tek cumhuriyet. 97 yıllık tek bir cumhuriyet. Ve biz onun için de iyi yaşamak isteyen insanlar birbirimizden korkmadan konuşuyoruz. Bu yayın sürsün benim de katkım olsun nasıl yapıyorduk anlatıyordun yani sorusunun cevabı şu patreon.com'da Ünsal'ın ünlü adına küçük katkılarınızı iletebilirsiniz patreon.com ünsal ünlü youtube açın arama çubuğuna ünsal ünlü yazın büyüteci tıklayın hoş geldiniz benim kanalımdasınız abone ol şu var gördünüz mü dokunma ona Korkmayın, korkmayın. Para istemeyecek. Sadece bir tek mail adresi. Lütfen abone olun. Bakın bu psikolojik anlamda da çok önemli. Bu kanalın güçlü olması anlamında da. Sizden para pul da istemiyor. Lütfen abone olun. Üşenmeyin bu konuda. Yan tarafta bir de zil var. Gördünüz mü onu? Heh, o zilin anlamı da şu. Eğer ona dokunacak olursanız yayınlar başlamadan önce size haber gelecek. Bir de yeni düğmemiz var burada. Youtube katıl diye bir düğme koydu. Eğer buna dokunacak olursanız ilk gününden beri parasız olan ve bundan sonra her zaman parasız olacak bu yayını siz küçük maddi katkılarınızla destekleme şansına sahip olacaksınız eğer istiyorsanız ama istemiyorsunuz hiçbir önemi yok. Bir de bütün bunların ötesinde ünsal@ünsal.com adresine bir mail atarsanız ben size katkı iletmenin başka yollarını anlatan bir mail yanıt veririm. Ama en büyük desteğiniz ne değişti, ne de bundan sonra değişir. Burada olmak. Burada olup birbirimizden korkmadan konuşmaya devam etmek. Çünkü çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Ben bir saat kadar sonra eğer bir aksilik olmazsa gazeteleri getireceğim size. Eğer bir aksilik olmazsa. Ama Olur da siz uygun olmazsınız. Belki bir aksilik olur. Biz yayın yapamayız. O zaman yarın sabah saat 9'da ölmezse kalırsam buradayım. Gelin hayatımızı konuşmaya orada devam edelim. Herkese çok güzel, çok sağlıklı bir gün diliyorum. Tekrar birlikte olacağız. Hoşçakalın.